İstanbul Sarıyer'de 16 yaşındaki Emir Koçhan sosyal medya hesabı üzerinden paylaştığı bir fotoğraf yüzünden döve döve öldürüldü. Cinayetle biten darpla ilgili 4 kişi tutuklandı.
Ah ciğerlerimi yaktın yavrum, yavrum, yavrum.
Çocuğu ortaya alıyorlar. 16'ya yeni girmişti.
İddiaya göre 16 yaşındaki Emir çektirdiği bu fotoğraf yüzünden feci şekilde darp edilip öldürüldü.
Onlar darp ettikten sonra işte ambulansın gelmesini engelliyorlar. Yani kimseyi aratmıyorlar.
Olay İstanbul Sarıyer'de yaşandı. 16 yaşındaki Emir Koçhan arkadaşlarıyla birlikte Ayazağa kedileri geliyorum yazılı duvarın önünde fotoğraf çektirip sosyal medya hesabından paylaştı. İddiaya göre ne olduysa bundan sonra oldu.
Ama bu yazı bir sene önce falan yazılmış. İşte bizim yeğen de sadece önünde bir fotoğraf çekiliyor. Sonra sosyal medyadan karşı taraftan bir tehditvari bazı şeyler yazılıyor. Onlara karşılık birbirlerine atışıyorlar. Çocuklar da Ayazağa'na gidiyor ama bu olaydan bilinçsiz. Ve bu 10-15 kişi bir ekiple işte bizim çocuklar da 5 kişi.
İddiaya göre kalabalık olan taraf arkadaşlarının ona yardım etmesine engel olup 16 yaşındaki Emir'i feci şekilde darp etti. Önce talihsiz çocuğu öldüresiye dövüp sonra da olayı örtbas etmeye çalıştı.
Bu dört arkadaşını tutuyorlar. Hani müsaade etmiyorlar yardım etsinler diye. İşte belli bir çete gibi bir grup. Üzerinde yaşları büyük olanlar var. İşte küçük olana tetkikarda bulunmuşlar. Tehdit etmişler söylemeyeceksiniz diye. İşte motordan düştü. Kendi bu pozisyona geldi söyleyeceksiniz demişler.
İşte bizim Emir olan yeğenimizi darp ediyor. Bayağı bir şiddetli bir darp. İşte ölümüne sebep olacak kadar. Ambulans falan aramadan izin vermiyorlar.
Ambulans geldiğinde ise artık çok geçti. Ağır yaralı olan çocuk hemen hastaneye kaldırıldı ancak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Hastaneye gittiğimde entübe edilmişti çocuğum. O anda kriz falan geçirdim işte biraz. Sonra savcılık, polis hepsi devrede. Bu işin sonuna kadar takipçisi olacağız.
Gözaltına alınan 4 şüpheli çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olayla ilgili incelemeler sürüyor. Talihsiz çocuksa bugün gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı. Annesinin feryatları yürekleri dağladı.
Dedik 5 günde tükendik. Ah bir ömür ne yapacağız biz Allah'ım? Artık kalınır mıydı bu dünyada?